Şırnak'ın Silopi ilçesinde P K K'lı hainler tarafından kurulan pusu sonrasında şehitlik mertebesine erişen Özel Harekat Polisi Sabri Altınbaş unutulmadı. Şehitin Kaynaşlı Darıyeri Yörükler Köyü'ndeki baba evinde Mevlidi Şerif okutuldu. Öğlen namazı sonrasında okunan Mevlidi Şerif programına Düzce Valisi Zülkif Dağlı, Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, İl Emniyet Müdürü İsmail Hakkı Akyüz, Alay Komutanı Bilal Güvenir, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Zeki Yıldırım, İl Müftüsü Selami Emen, Şehit Ufuk Baysan'ın babası Ramazan Baysan, AK Parti İl ve İlçe Teşkilat üyeleri ile Kaynaşlı halkı katıldı. Programda Kur'an-ı Kerim, Yasin-i Şerif ve Mevlidi Şerif'in okunmasının ardından Şehit Sabri Altınbaş ve vatani görevini icra ederken şehitlik mertebesine erişen bütün şehitler için dua edildi.
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine hususan mazhar eyle ya Rabbi.